Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Bir çıkarma işleminde çıkan 37, kalan 22 ise eksilen sayı kaçtır? Ne yapmıştık? Şöyle bir şey yapmıştık. Burası eksilen. Çıkan kaç diyor? Şu kısım çıkan 37. Çıkan. Kalan kaç? Çıkarma işlemi yaptık. Kalan 22'ymiş. 22. Bu eksilen çıkan kalan. Kalanın öbür adı neydi? Farktı. Hemen ters işlem yapıyorduk bunu bulmak için. Eksilen neye eşitti? Kalanla çıkanın toplamına eşitti. Şöyle tekrar göstereyim bu şekilde. Bir kutumuz var. Cüzdanımız olsun. Cüzdanımızın içinde bir para var. Bunun 37 lirasını harcadık. Geriye 22 lira kaldı. 22 lira kalınca acaba harcamadan önceki paramızın miktarı kaç liraydı? Böyle buluyoruz. Ters işlem yapıyoruz. Eksi iken artı yapıyoruz. Artı olsaydı eksi yapacaktık. Ama şimdi eksi artı yapacağız. 22 ile 37'yi toplayacağız. Eksilerini bulacağız. Toplayalım. 22, 37 toplayınca 7 2 daha 9, 3 2 daha 5. Evet, paramı harcamadan önce cüzdanımda kaç lira varmış? Paramı harcamadan önce cüzdanımda 59 lira varmış.